Merhaba arkadaşlar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün sıcaklarda serinlemek için birbirinden lezzetli üç farklı milkshake hazırladım. İçerisine kullanacağım meyveleri mutlaka donmuş olarak kullanıyoruz. Sadece içeceğimizi hazırlayacağımız zaman beş dakika öncesinden çıkarıyoruz. Ve şimdi dilerseniz yapımına geçiyorum ve iyi seyirler diliyorum. İlk önce çilekli milkshake'i yapmakla başlıyorum. Bu ölçüleri azaltabilir veya artırabilirsiniz. Şimdi robotumuzun karıştırma kabına iki yüz mililitre soğuk sütü alıyorum. İçerisine sekiz tane donmuş çilek ve dilimlenmiş yine donmuş yarım muzu alıyorum. Muz mutlaka kullanalım çünkü milkshake'imize kıvam katacak. Bir yemek kaşığı dolusu sade dondurma alıyorum içerisine. Bir tatlı kaşığı pudra şekerini ekliyorum. Ve robotumuzu çalıştırıp hepsini pürüzsüz bir kıvama getiriyorum. Çilekli milkshake'imiz gördüğünüz gibi bu kıvamda olacak. Ve çilekli milkshake'imiz hazır. iki yüz elli milimlik iki tane servis bardağına dolduruyorum. Daha sonra süslemek için bir kenara alıyorum. Şimdi muzlu milkshake yapmak için iki yüz mililitrelik soğuk sütü robotumuzun karıştırma kabına alıyorum. Bir buçuk donmuş ve dilimlenmiş muzu da içerisine alıyoruz. Bir tatlı kaşığı pudra şekeri, bir yemek kaşığı tepeli dondurmayı ekliyorum. Sade olarak dondurmayı ekliyorum. Ve robotumu çalıştırıp bütün malzemeyi pürüzsüz bir kıvama getiriyorum. Kıvamı görmüş olduğunuz gibi ne çok yoğun ne de çok akışkan, bu kıvamda olacak. iki yüz elli mililitrelik iki tane servis bardağına aktarıyorum. Ve son olarak çikolatalı milkshake yapımına geçiyorum. Robotumuzun karıştırma kabına iki yüz mililitre soğuk sütü alıyorum. Bir buçuk donmuş dilimlenmiş muzu ekliyorum. Bir yemek kaşığı tepeli sade veya kakaolu dondurma ilave ediyorum. iki üç çay kaşığı kakao ekliyorum. bir iki tatlı kaşığı rendelenmiş çikolata ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pudra şekerini ilave edip robotu çalıştırıyorum. Bütün malzemeyi pürüzsüz kıvama getiriyoruz. Bu kıvamda olacak gördüğünüz gibi.
Ve iki yüz elli mililitrelik iki tane servis bardağına aktarıyorum. Süslemek için onu da bir kenara alıyoruz. Bütün milkshake'lerimizi hazırladık. Şimdi üzerlerini süslemek için önce krema ile daha sonrasında meyve ve rendelenmiş çikolata, çikolata parçaları ile süsleyeceğiz. Dilerseniz süslemeden de sade olarak da tüketebilirsiniz. Şimdi kremasını hazırlamak için yüz mililitre soğuk süt bir çay bardağına denk geliyor. yetmiş gram bir paket krem şanti çırpıyoruz. Sıkma kabına alıyoruz. Üzerlerine şekil veriyoruz. Kremanın üzerine çilekli milkshake için çilek dilimleri, muzlu milkshake için muz dilimleri, çikolatalı milkshake için de çikolata parçası ve rendelenmiş çikolatalar serpiyoruz. Bu şekilde hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi görüntüsü, tadı muhteşem oldu. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarımı da şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.